Herkese selam arkadaşlar. Ben Zülfü, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrar sizlerle çok istek, yoğun istek üzerine tıslayan böcekler hakkında konuşacağız. Tıslayan böceklerin genel bilgisi hakkında sizlere çok kısa ve çok güzel bir şekilde örnekler vereceğim arkadaşlar. Şu an elimde gördüğünüz dişi bir tıslayan böcek. Yani e, Madagaskar e, hamam böceği ve gerçekten harika bir tür yani. Şu şekilde size söyleyebilirim. Eğer yarın öbür gün evinizde bu şekilde türler beslemek istiyorsanız zararsız, e, ısırmayan ya da ne bileyim sizi çok ürkütmeyecek bir model istiyorsanız hem görüntü olarak harika hem de ne bileyim size şu şekilde göstereyim. Yani keyifle bakabileceğiniz bir türden bahsedeceğiz tekrar bugün sizlere. Ee, bir önceki videolarda genel bilgisini vermiştim. Nerelerde yaşar, nasıl yaşar, ne tür e, hayatları vardır, neler yer, neler içerler diye ufak ufak bunları sizlere çok güzel bir şekilde gösterip ilerlemeyi düşünüyorum. Ee, sizlere bir sonraki videoda tabii ki bu isteğe bağlı, eğer güzel bir istek ve güzel bir like oranı gelirse şayet güzel bir e, devamı da gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü sizin merak ettiğiniz ve görmek istediğiniz türleri sizlere çekmek istiyorum. Bu Madagaskar e, türleri de bunlardan bir tanesi. Daha önceki özelliklerinden bir tane söylemiştik. Tıslayan böcek. Görüyorsunuz. Yani bildiğin dokunduğunuz zaman sinirleniyor ve bu tıslamayı da e, mümkün mertebe e, çiftleşeceği zaman veya rakiplerini korkutmak amaçlı, pardon birader kusura bakma lütfen, anlatabiliyor muyum? Yani şu an seni millete anlatıyorum ki senin hakkında birazcık böyle e, şey olsunlar, e, söz sahibi olsunlar. Şu an bu bende olan, tahmin edersem ki dişi, ya dişi pardon hamile. Ee, şu an, şu an çünkü şurası bir tık daha böyle şişkin, ilk geldiğinde çok inceydi. Ee, şu şekilde sizlere biraz göstereyim ve bu tür böceklere artık e, hala yorumlar geliyor. Abi ben bunları evde görsem öldürürüm, sen nasıl bakıyorsun diye tipler, yani yorumlar var. Lütfen yapmayın arkadaşlar. Ee, evinizde eğer olur da zehirli bir türünüz varsa, yani atıyorum akrep görürsünüz, hadi korkuyorsunuzdur, hadi öldürmenizi anlarım. Çünkü bazı türler gerçekten tehlikeli ve e, doğanın kanununa göre e, atıyorum insanların yaşadığı yerde bazı tür hayvanların olmaması gerekiyor. Ki doğal olarak da zaten onlar kendi yaşam alanlarını belirliyorlar. Mümkün mertebe zehirli türler veya birçok hayvan insanlardan uzak durmaya çalışıyorlar. Sinekler hariç. Onlarla ilgili çok güzel çalışmalarım var. Onların da Allah belasını versin yani. Tek sevmediğim tür sinekler. Onların da bize çok katkısı var ama kardeşim gelip bizi ısırmayın ya. Yani karavamba gibi bir yılan var bizden kaçıyor ama bu sinekler gelip bizi öldürüyorlar. Çok kötü yani. Çok zoruma gidiyor. Ee, neyse bunların ufak ufak üreme aşamalarına geçmek istiyorum sizlerle birlikte ama tabii bunlar da sizlerin sayesinde olacak. Ee, lütfen yani videolarda bize destek olun, like'ınızı atın, yorumunuzu yapın ki e, üst seviyelere ve sesimizi birçok kişiye duyurabilelim bu konuda. Şu an elimde gördüğümüz Diğeri çıkmasın ya. Çünkü çok çabuk kaçabiliyorlar biliyor musunuz? Daha geçen şu arkada bir tane karton var. Onun dibinde topladım ki şansa buldum onu da. Hani videosunu çekmek istedim ama korktum yakalayamam veya hızlı kaçarlar falan fistan diye. Ama kaçamıyorlar. Değil mi? <laughs> Bak şu an utanmış. Bir kafanı kaldır ya. Bir kafanı kaldır şuraya doğru. Bir dakika. Şuna doğru bir gel. Heh, bak. Bak. Tipe bak. Tipe bak. Şu ayaklara bak. Şu kafaya bak. Şu görüntüye bak. Harika bir hayvan. Ee, üretim aşamasını daha bilmiyorum. Çünkü internette de araştırdım birazcık. Yumurtayla mı yürüyorlar yoksa canlı mı doğuruyorlar? Bunlar hakkında pek bir bilgim yok. Bunları hep beraber e, izleyip göreceğiz. Çünkü ben de hala şu an keşif aşamasındayım. Hatta bazen gece ışık koyuyorum tepelerine ki neler yapıyorlar, gece mi aktifler, gündüz mü aktifler, onları bulup sizlere e, doğru bir şekilde bilgi verme taraftarıyım. E, yaklaşık bu boylara gelmesinin sebebi yaklaşık bir sene sürüyor. Öyle söyleyeyim yani dokuz, sekiz dokuz ay sürebiliyor. Yani şu şekilde e, yavru alabilirseniz şu şekilde bunun bu hali, bu büyüklüğe gelmesi yaklaşık yedi sekiz dokuz ayı bulabiliyor. Tabii ki eğer iyi bakılır, daha düzgün besinlerle bakılırsa daha da süre erkene alınabilir. Ama ondan hariç hayvan e, gayet güzel, zararsız. E, şu şekilde göstereyim. Mesela dişilerin şuralarda iki tane iğnesi var. E, şuralarda altını gösteremiyorum çünkü eğer elimden bıraktığım zaman hızlı bir şekilde kaçıp bir araya